It's fantastic.
Fantastic Dörtlü'nün yeni filmi Fantastic Four The First Steps filmi gelmeden önce son Fantastic Dörtlü filmi olan iki bin on beşteki muhteşem yapımı konuşmadan edemeyecektim. Ee, kanalımda eski iki bin beş ve iki bin yedide çıkan Fantastic Four ve Fantastic Four Rise of the Silver Surfer filmlerinin incelemeleri bulunuyor. Onları izlemenizi tavsiye ederim filmden önce. Ve son olarak iki bin on beş Fantastic Four filminin de incelemesini yapmadan yeni filme girmeyelim dedim. Bu seriyi de bitirmek istedim. Fantastic Dörtlü iki bin on beş bildiğiniz üzere yapılmış en iyi süper kahraman filmi. Josh Trank abimiz e, bu filme girerken, yani Josh Trank abimiz seçerken Chronicles adlı muhteşem filmden yola çıkıyorlar ki Chronicles gerçekten çok güzel bir filmdi bu arada, şaka bir yana. E, hani birkaç tane gencin süper güçlerini kazanma, gerçek dünyada böyle süper güçler olsa nasıl olurdu, nasıl tepki verilirdi, hangileri iyi olurdu, hangileri kötü olurdu falan gibi böyle daha gerçekçi bir yerden ele alan bir film de izlemenizi tavsiye ederim. Fantastic Dörtlü'den çok daha iyi bir filmdi. Ve bu abimiz Dark Knight'ın da etkisiyle Fantastic Dörtlü'yü de Chronicles gibi böyle çok ciddi ve aşırı gerçekçi bir yere çekmek istemiş filmde ve Marvel ya da Fox artık neyse o zaman buna okey demiş. Abi siz manyak mısınız ya? Kendi yarattığınız, kendi elinizdeki I P'den haberiniz mi yok? Hiç mi çizgi roman açıp okumadınız? Hiç mi bakmadınız abi Fantastic Dörtlü nedir diye? Yani iki bin beş ve iki bin yedi filmlerini ben sevdiğimi söylemiştim. Eski e, Fantastic Dörtlüleri, Chris Evans'ın Human Torch olduğu falan. E, eğlenceliydi, güzeldi. Marvel filmi gibiydi gayet böyle. Fantastic Dörtlü'ye de az çok yakışan filmlerdi. Hele hele bu filmden sonra şaheser kaldılar. Yani bunu nasıl başardı? Hani ortalama bir e, filmi daha sonrasında gelen reboot'tan sonra şaheser niteliğine getirmek gerçekten büyük bir başarı. E, tebrik ediyorum. Keşke Marvel'a daha önce satsalardı şu hakları. Onlar da nasıl altından kalkacağız göreceğiz. E, ben açıkçası yeni film için heyecanlıyım ve güzel de gözüküyor şimdilik fragmanlardan falan. E, ama iki bin on beş filmine geri dönecek olursak neden Fantastic Four'u Dark Knight gibi ciddi bir seviyeye çekmek istersin? Bu Batman değil abi. Yani Ben Grimm'in çocukluğunu görüyoruz, Reed Richards'ın çocukluğunu görüyoruz. Hepsi böyle çok kötü ailelerden geliyor. Human Torch çocukluğunu görüyoruz. İşte hani gençliğini görüyoruz. O da böyle kenar mahallesinden falan geliyor. Ben Grimm abisinden dayak yiyor falan böyle. It's clobbering time, dayak zamanı lafını oradan alıyor falan böyle. Her şey dramatik, her şey böyle inanılmaz depresif. Yani o Fantastic Dörtlü'nün bütün o aile yapısı, eğlencesi, renkleri, o kozmik olayları, ıvırı zıvırı her şey gitmiş ya. Böyle hani içinden geçmişler filmin ve filmde hiçbir şey yok. Ya bir filmde nasıl hiçbir şey olmaz? Yani Ben size bu filmi spoil edemem. Fragmanlarda falan ne gördüyseniz o yani. Yani Fantastik Dörtlü var. Yani e, bu karakterler var. Güçlerini kazanıyorlar ve Doktor Doom var. Kötü adam. Onunla savaşıyorlar, yeniyorlar. Bitti bu. Ya bunu tahmin edemeyecek olan var mı? Hani bir, bir şey bekler değil mi insan? Bir farklılık, bir, bir şey. Ulan madem tonu böyle yapıyorsun. Hani alternatif tarzı böyle bir değişik bir şey yapmak istiyorsun. Cesurca böyle bir girişim yapıyorsun. Karanlık bir film yapacağım. Fantastik Dörtlü falan diyorsun. E bari yani ne bileyim bir şeyler kat içine. Daha cesur şeyler kat. Konuyu değiştir. Bir şey yap. Doktor Doom'u iyi yap. Ne bileyim yani sallıyorum. Filmin en can alıcı yerinde Fantastik Dörtlü bir saat boyunca bir araya gelmesini bekliyorsunuz ve sonunda bir araya geliyorlar ama hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Çünkü bu karakterler umurunuzda bile olmuyor. Aa işte Fantastik Dörtlü işte bu falan diyemiyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim, keşke bu filmde Doktor Doom kazansaydı da en azından ikinci filme daha merak ettirirdi falan filan. Böyle saçma sapan yenileceğine, çizgi film karakteri gibi yenileceğine keşke kötü adama kazandırsaydınız. Yani başından beri dediğim gibi keşke ters köşe yapacak bir şey koysaydınız, bir tık daha böyle merak uyandırıcı falan, böyle dümdüz bir film çekmeseydiniz. Ya bunu sokaktan birine geçen birine verseniz bundan elli kat daha iyi film çekerdi Fantastik Dörtlü'yle. Ee, gerçekten büyük başarı olmuş yani. Bunu da diyecek bir şey yok. Filmde sevdiğim taraflar işte bir oyuncuları sevdim. Bir de işte bu devlet muhabbetini sevmiştim. Yani devlet bu fonluyor bu projeyi. Uzaya gittikleri falan filan bu bütün muhabbeti. Ve geri döndüklerinde bu güçleri kazanmış oluyorlar ve devlet de bunları bir çeşit savaş makinesine, yani silaha dönüştürmeye çalışıyor ve kullanmaya çalışıyor. Gerçekte böyle bir şey olsa gerçekten böyle olurdu muhtemelen. Ve bu mantıklı gelmişti. Madem yere yakın gerçekçi bir Fantastik Dörtlü yapmak istiyorsunuz. Evet, bu, bu muhabbet gerçekçiydi ve mantıklıydı. Bu askeri üste zaman geçirmeleri, onları işte kontrol etmeye çalışmaları falan mantıklı gelmişti ama Fantastik Dörtlü uygun muydu? Değildi ve sıkıcıydı ve gereksizdi. Hani sevdiğim bir yer bulmaya çalışıyorum. Ha, varsa budur, bir de aktörlerdir. Film bir boş hissettiriyor. Filmde hiçbir şey yok. Yani gerçekten bir film hiçbir şey mi anlatmaz? Dönüşüyorlar. Dönüşme sekanslarında bir iki yer hoşuma gitmişti fikir olarak. Yani gerçekten Fantastic Dörtlü böyle güçlerini böyle mutantvari ve böyle hani kötü kötü göstermişlerdi. Human Torch yanıyor, alev alıyor, böyle hepsi böyle yataklarda bağlı, bağırıyor, çağırıyor. Reed Richards'ın uzama efektleri falan böyle hani korku filmi gibi yapmışlar. Korku filmi gibi göstermişler falan. Oralar böyle bir tık hoşuma gitti ama şu açıdan hoşuma gitti. Ulan zaten bok gibi bir şey izliyorum. Alternatif olarak da hani iyi düşünülmüş. Hani bazı yerlerden bir şey alayım kafasında hoşuma gitti. İşte Ben Grimm'in taş kütlesinden doğması falan. Yapısının bozuk olması böyle taştan ama hani bozuk bozuk böyle hani perfect böyle mükemmel bir oluşum değil böyle hani klasik halindeki gibi falan.
Oralar filan gerçekçi yapmak istedikleri bu kafaya uygundu yani. Oraları güzel düşünmüşlerdi. Doktor Doom'u Allah affetsin diyorum. Doktor Doom yani o kadar kötüydü ki e, üzerinde konuşmaya bile değmez. Ya bayağı bir yürüyen bir teneke parçasıydı. Oynayan aktör bile demiş yani bu, bu, bu pek Doktor Doom gibi değil ama hani siz bilirsiniz filan demiş abi kamera arkasında. Keşke adamı dinleseydi ve mükemmel bir cast harcamışlar. Yani Michael B. Jordan'ın var, değil mi? Kate Mara var. Richards rolüne de Jeremy Slater almışsın. Hani hepsi bugüne bugün iyi aktörler. Ve hepsini böyle bir kere de harcamışsın. Ee, gerçekten tebrik etmek lazım. Yani hele o Fantastic Dörtlü ismini buldukları yer. Aman Allah'ım, o kadar cringe, o kadar klişe ki her şey. Ve hani bu kadar izliyorsun. Bir saat boyunca bunların dönüşmesini izliyorsun. Allah'ım ne zaman dönüşecekler falan. Uzaya gidiyorlar, geliyorlar, güçlerini alıyorlar. Asgari üstten çıkmıyorlar. Film şey hissettiriyor böyle. Dünyada kimse yaşamıyormuş gibi bomboş hissettiriyor. Ee, asgari üste işte tekrar birbirlerini buluyorlar falandı filandı derken Doktor Doom kötü tarafa geçiyor. Yani içindeki kötülüğü ortaya çıkartıyor. Filmin sonunda o kadar güçlü gösterdikleri Doktor Doom'u hepsi birer tane vurarak yeniyor. Bir tane geliyor o vuruyor, bir tane geliyor o vuruyor, bir tane geliyor o vuruyor ve Doktor Doom yeniliyor böyle. Yani bu kadar çizgi film vari hani yani bari Doktor Doom şöyle uzaya uçsaydı yıldızlara da tekrar görüşeceğiz Fantastic Dörtlü falan diye ikinci filme şey yapsalardı falan. Yani bu, bu kadar klişenin üstüne o yakışırdı. Gerçekten bu kadar arada kalmış, bu kadar ben hayatımda ne olduğunu bilmeyen kötü bir film izlemedim. Filmin özel efektleri ayrı bir mevzu zaten. Gerçekten bir B-movie kalitesinde. Bazı yerler iyi olsa da bazı yerler aşırı kötü. Özellikle son savaş falan yeşil ekranda çekildi. O kadar belli ki yani Samanyolu prodüksiyonu gibi bir şey olmuş yani bazı yerler artık ve yuh dedirtiyor. Yani bu kadar para harcanan filmlerde, böyle büyük I P'lerde bunları görmek şaka gibi ama bu filmde olduğu için çok da inandırıcı değil diyemeyeceğim. Gerçekten bunu ikinci izleyişimde video için izledim. Ee, sinemada <laughs> izlemiştim bunu. Sinemada gidip ne kadar kötü, gerçekten bu insanlar dediği kadar kötü mü diye çok merak ettim. Ve ne kadar kötü olduğunu görmeye gitmiştim. Ee, ve evet çok kötüymüş deyip geri çıkmıştım. Ee, şimdi izlerken o kadar zorlandım ki, o kadar sıkıldım ki başlarında falan ya hani inanamadım abi ben bunu sinemada nasıl dayanıp da izlemişim diye. Ee, ona da şaşırdım yani. Gerçekten çok sıkıcı ve hiçbir yere varmayan bir film. E, neyse ki tek filmle kapattılar bu mevzuyu ve stüdyoya ve belki de Marvel'a da bir ders olmuştur. Belki de Marvel'dan şu an o kadar e, comic accurate, yani çizgi romana benzeyen bir Fantastic Dörtlü görmemizin sebebi bu filmdir. Çünkü gerçekçiliğe yakın ya da böyle daha renksiz bir Fantastic Dörtlü yapmaya çalışılmıştı ve fail olmuştu deyip e, eskilerden bir tık ilham alıp böyle bir şey yapmaları güzel oldu. E, eski Fantastic Dörtlü bundan iki yüz üç yüz kat daha iyiydi. Dediğim gibi onların videosu da kanalda var. Bakmayı unutmayın seviyorsanız. Josh Trank bir de şey açıklamaları yapmıştı Twitter'da. Ya işte filmin çok iyi bir fantastik versiyonu vardı da stüdyo kesti de biçti de işte size onu izletemiyorum maalesef. Abi ne yapmış olabilirsin? Yani yarım saat daha diyelim ki görsel var. Yarım saat daha bir şey çektin diyelim. Ya bu, bunu kurtaracak ne çekmiş olabilirsin? Bilmiyorum. Stüdyonun sen bunu e, yayınladığına şükretmen lazım. Ki en başta zaten stüdyonun bu filmi çekmemesi gerekiyordu. O da ayrı bir mevzu. E, Fantastic Dörtlü hakkında da konuşacak gerçekten hiçbir şey yok. Hani bu kadar konuşabilirim iki bin on beş filmi hakkında. Ama eksik kalmasın diye konuşmak istedim. Kanalda genelde gömeceğim filmleri konuşmayı sevmiyorum. Pozitif konuşmak istiyorum filmler hakkında. Ama bu film hakkında bile yeterince pozitif konuştuğumu düşünüyorum. Bu arada Kate Mara çok güzel bir kadın. Hoşuma gidiyor. Değişik bir tipi var. Ee, Sue Storm olarak e, güzel yakışmıştı. Michael B. Jordan da açıkçası Human Torch'a yakıştırdım. Hani rolünü gerçekten güzel yapmıştı. Reed Richards rolünde de yani hiçbir aslında oyuncularda sıkıntı yok. Zaten hepsi çok iyi oyuncular. Bir de bir tık gençliklerini oynuyorlar ya. O yüzden o şeylerde sıkıntı görmedim o konuda. Bu filmi bir de Fantastic Dörtlü, yani bu tutsaydı Fantastic Dörtlü versus X-Men filmi yapacaklardı ki Allah'tan tutmamış da X-Men'i de bu facianın içine çekmemişler. Neyse böyle geldi geçti. Sonunda Marvel satın aldı da böyle renkli renkli güzel olması gerektiği gibi bir Fantastic Dörtlü göreceğiz diye düşünüyorum. En azından fragmanlardan falan gördüğüm bu Galactus'umuzu, şuyumuzu, buyumuzu göreceğiz. Evet, e, Fantastic Dörtlü iki bin on beş böyle bir filmdi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de ücretsiz olarak destek olmak için beğenip paylaşıp yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herhangi bir yorum da olur. Abi çok fantastiksin falan da yazabilirsiniz. <laughs> E, yeter ki yorum olsun. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.